Şu an bir kitap evine gitseniz ve kişisel gelişim kategorisinde bir kitap almak isteseniz karşınıza yüzlerce farklı seçenek çıkacaktır muhtemelen. Ya da internet üzerinden alışverişi seviyorum ben diyorsanız internet üzerinde bir web sitesine girdiğinizde karşınıza yine onlarca hatta yüzlerce farklı seçenek çıkacaktır. İşte bu durumlarda aslında çoğu kişisel gelişim kitabının birbirini tekrar ettiğini görmeye başladık biz günümüzde. Bir nevi aslında kişisel gelişim kitapları bize birçok klişeler sunmaya başladı. Peki gerçekten kişisel gelişim kitapları klişelerden mi ibaret yoksa bize doğru sonuçları veriyorlar mı? Ben Mehmet Aslan, bir hikaye anlatıcısı ve girişimciyim. Bu videoda klişel gelişim yani kişisel gelişim klişelerini işlediğimiz serinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde az önce bahsettiğim kişisel gelişim kitapları bize klişeler mi sunuyor yoksa gerçek sonuçları veriyor mu konu başlığına bakacağız. Ve ilk ele alacağım kitap da Etkili İnsanların yedi Alışkanlığı olacak. Aristo'nun yüzyıllar önce söylediği bir söz var. Sürekli ne yapıyorsak biz oyuz. O halde mükemmellik bir alışkanlıktır. Yazar Stephen Covey Etkili İnsanların yedi Alışkanlığı kitabında aslında Aristo'nun bu sözü üzerine yola çıkmış ve tüm dünyada milyonlarca satış rakamına ulaşmış. O halde gelin birlikte bu kitapta yer alan yedi alışkanlığa göz atalım. Yazar Etkili İnsanların yedi Alışkanlığının ilk maddesi olarak proaktif olmayı ele almış. Proaktif olmak bizim kişisel gelişim sektöründe, kişisel gelişim dünyasında en çok duyduğumuz kavramlardan bir tanesi aslında. Olumlu bakın, olumlu olsun durumu. Olumlu bakmak aslında mevcuttaki probleme karşı sorunları çözmek açısından bize oldukça büyük fırsat sağlıyor. Bununla ilgili daha önceki videolarda da zaten farklı konulara değinmiştim. Biz herhangi bir sorun karşısında olumlu bir tutum sergilersek aslında o sorunu aşabilmek için farklı yolları keşfetmeye başlarız. Eğer proaktif değil de reaktif bir bakış açısına sahipsek de mevcut sorunlar bizim için daha da büyümeye başlar. İşte bu yüzden yaşadığınız şey ne olursa olsun proaktif bir bakış açısıyla yaklaştığınızda mevcut sorunları çözebilmek için farklı yollar bulmanız çok kolaylaşıyor. Yazar ikinci maddesinde sonunu düşünerek işe başla demiş. Yani mevcutta bir şeye başlıyorsanız eğer sonunda ne olmak istediğini istiyorsanız onu düşünmek zorundasınız. Ona göre harekete geçmek zorundasınız. Fakat başladığınız işi devam ettirebilmek için de hayatınızın merkezinde neyin olduğu çok önemli. Örneğin eğer hayatınızın merkezinde eşiniz varsa başladığınız bir işte eşinizi düşünmek zorundasınız. Ona olan etkilerini düşünmek zorundasınız. Eğer eşiniz değil de işiniz varsa mevcut başladığınız işin sonuna gittiğinizde işinize doğrudan etki etmesi gerekiyor.
Ya da bunun dışında merkezinizde, hayatınızın merkezinde para vardır örneğin, arkadaşlarınız vardır. Neye başlarsanız başlayın, yapacağınız işin sonunda etki edeceği şey hayatınızın merkezi olmak zorunda. İşte bu noktayı yakaladığınızda aslında daha etkili bir insan haline geliyorsunuz ve başladığınız işte alacağınız sonuçlar sizi doğrudan daha başarılı bir hale sokuyor. Üçüncü madde olarak önemli işlere aciliyet ver demiş yazar. Bununla ilgili küçük bir tablo var şu an gördüğünüz gibi. Aslında bizim mevcutta yapacağımız işleri önemli, önemsiz olarak kategorize etmemiz gerekiyor. Ve her bu iki kategoriyi de kendi içerisinde acil ve acil olmayan şeklinde yine kategorize etmemiz gerekiyor. Bizim için önemli olan şey aslında önemli ve acil işleri bir şekilde harekete geçirmek. Örneğin film izlemek istiyorsanız film izlemek aslına baktığınızda sizin için önemli değildir. Eğer film eleştirmeni değilseniz elbette. Bu yüzden onu aldığınızda önemsiz kategorisine koyabilirsiniz ve film izlemenin bir aciliyeti yoksa önemsiz, acil olmayan kategorisine bunu doğrudan yazabilirsiniz. Fakat yetiştirmeniz gereken bir proje varsa örneğin bunu önemli kategorisine koymak zorundasınız ve yetiştirmeniz gereken projenin belli de bir süresi olduğu için doğrudan bunu aslında önemli acil tarafına yazmanız gerekiyor. Eğer bu düzenlemeyi hayatınıza doğru bir şekilde entegre ederseniz yaptığınız işlerden aldığınız sonuçlar da o kadar verimli olacaktır diyor yazar. Dördüncü madde olarak kazan kazan ilişkisine önem verin demiş yazar. Yani mevcutta bir şeyi başarmak istiyorsanız eğer siz bir şeyleri başarırken başkalarının kaybetmesi doğrudan rekabet ortamı getirir. Ama bunun yerine kazan kazan ilişkisi üzerine kurulan işlerde başarma olasılığınızın daha yüksek olduğunu söylüyor. Yaptığınız iş ne olursa olsun sizinle birlikte işbirliğine giren insanların da kazanması sizin yaptığınız işi daha başarılı bir noktaya götürecektir. Yazar beşinci madde olarak önce anlamaya çalış, sonra anlaşılmaya demiş. Yani mevcutta yaptığınız bir iş için başkalarının sizi anlamasını beklemekten ziyade önce birazcık empati yapıp sizinle birlikte çalışan insanları anlamaya çalışın diyor. Bunu yaptığınızda aslında hem empati yeteneğinizi arttırmış oluyorsunuz hem de başka insanları anlamaya başladığınız için karşınızdaki insanlar da sizi anlamak için çaba sarf etmeye başlıyor. İşte bu noktada aslında gerçekten insanları daha iyi yönetmek, onlarla daha iyi iletişim kurmak için en önemli maddelerden birisi karşımıza çıkıyor. Yazar altıncı madde olarak sinerji yaratmayı söylemiş. Yani mevcutta bir iş yapacaksanız eğer bu işe bir şekilde birileri dahil olacaktır zaten. Ve dahil olan kişilerle birlikte iyi bir sinerji yakalarsanız, iyi bir işbirliği uyumu yakalarsanız mevcuttaki işinizde başarıya ulaşmanız aslında daha da kolaylaşacaktır. Bu yüzden o insanları da bir şekilde mevcut işinizin, mevcut hedefinizin içerisine almaya başladığınızda iyi bir sinerji yakalamış olacaksınız. Bu da aslında doğrudan bizim onlarla olan iletişimimizden gelen bir şey. Bu iletişimi iyi bir şekilde sağladığınızda iyi bir sinerji yaratmış olacaksınız ve etkili bir insan olacaksınız.
Stephen Covey son madde olarak da baltanı bile demiş. Örneğin bir ağaç kesmeye çalıştığınızda bir alete ihtiyacınız vardır, kesici bir alete ve balta aslında direkt aklımıza gelen ilk alettir burada. Örneğin bir ağacı kesmeye başladığınız baltayla saatlerce vuruyorsunuz fakat kesemiyorsunuz. Dışarıdan birisi bunu izliyor ve yanınıza sokuluyor. Diyor ki ya bak sen ağacı kesmeye çalışıyorsun, saatlerdir seni izliyorum ama baltan iyi bir şekilde kesmiyor çünkü keskin değil. Baltanı bilemen gerekiyor. Siz de ona dönüp baltayı bileyecek vaktim yok derseniz muhtemelen o harcadığınız süre kadar yine aynı süreyi harcamaya devam edeceksiniz ağacı kesmek için. Fakat birazcık zaman ayırıp baltanızı bilediğinizde, yani yapmak istediğiniz iş için kullandığınız aracı, aleti o işe hazır hale getirdiğinizde yapacağınız işi daha kısa sürede yapmış olacaksınız. Bu metafor üzerinden aslında mevcutta yapmak istediğimiz işlerin sonucuna gitmek için önce iyi bir şekilde hazırlık yapmamız gerektiğini söylemiş yazar. Ki bu da gerçekten etkili insanların en önemli alışkanlıklarından bir tanesidir. Mevcutta bir işe başlarken neye ihtiyacımız varsa önce onları ortaya çıkarmamız gerekir. Ve çıkardığımız bu ihtiyaçları da iyi bir şekilde o işe entegre ettiğimizde sonuç zaten başarılı bir şekilde olacaktır. Stephen Covey'e ait bu tüm dünyada milyonlarca satış rakamına ulaşan kitabı geçtiğimiz haftalarda ben Instagram'da yer alan Pozitifhisset sayfasında da zaten kitap önerisi olarak sunmuştum. Gerçekten insanların alışkanlıkları mevcut hayatlarını şekillendiren en önemli şeyler ve bu bahsettiğim yedi maddede bizim hangi iş olursa olsun, isterseniz ikili ilişkiler, isterseniz mevcuttaki bir iş, isterseniz bir proje, isterseniz aile hayatı, hiç fark etmez. Her yere bir şekilde uygulanabilen şeyler. Baktığınızda aslında birçok kişisel gelişim kitabındaki klişelere nazaran doğrudan etki sağlayan, klişe olmayan maddeler yer alıyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.